Evde hem kendi makarnanızı hem pratik hem de doğal olarak yapacak ve gerçekten lezzetine doyulmaz spagettiler ile sofralarınızı şenlendireceksiniz. İlk olarak yaklaşık bir buçuk kilogram unun ortasında çukur açıp beş yumurta, yaklaşık bir yemek kaşığı tuz ve bir buçuk su bardağı süt ekleyip yoğurun. Hamuru yaklaşık on dakika kadar iyice yoğurup bezelere ayırın. Her bezeyi unlayıp ilk önce elinizle inceltin. Ardından erişte ya da makarna makinesinde iyice inceltip sonra delikli uçtan geçirerek uzun çubuklar şeklinde çıkarın. Çubuk makarnaları fırın tepsisine yerleştirip yaklaşık on dakika fırında pişirin ki sertleşsin. Ev yapımı makarnalar saklamak için hazır ister poşetlerde böyle saklayın. İsterseniz de yaklaşık on dakika haşlayıp böyle servis yapın. Lezzetli bir harika ev yapımı makarnalar hazır. Afiyet olsun.